112, 112 numarası altında polis acil, jandarma acil, sahil güvenlik acil, afet acil, ambulans acil, itfaiye acil ve orman yangın aciller tek bir numarada birleşmiş bulunmaktadır. Yeni nesil 112 ile birlikte çağrı merkezlerinin haricinde sunmuş olduğumuz hizmetlerimiz bulunmaktadır. Bunların başında yabancı dil desteği, yabancı vatandaşlarımızın ülkemizde turist amaçlı veya farklı bir amaçla dolaşmaları nedeniyle Ankara merkezli İngilizce, Almanca, Arapça ve Rusça dillerinde dil desteği, hizmeti sunulmaktadır. Hem ulaştırılmış araç için acil çağrı sistemi EKAL bu sistem araçlara monte edilmesiyle birlikte çarpma esnasında 112 acil çağrı merkezine çağrı düşmektedir. Diğer bir uygulama e, sesleri var. Engelsiz 112 projesi. Bu engelli vatandaşlarımızın ücretsiz olarak telefonları olarak tabletlerine tabletlerle indirebileceği bir uygulama. 112 Halk Çağrı ile anında iletişime geçebilmeleri ve ikaz almaktadır. Engelli vatandaşlarımız dilerse uygulama üzerinde sağlık de kayıt altına alarak ve kendisinin bir yakınını da sisteme dahil ederek rahatla ulaşabileceğimiz bir sistem acil çağrı anında bu bilgileri görmemizi sağlayacak her zamanda, da böylece süreç daha etkili ve hızlı bir hizmet verilmesine imkan sağlayacaktır. Diğer bir uygulamamız engelsiz CİME Sayın valim. Burada bakanlığımız ile iletişim başkanlığı tarafından ortak yürütülen çalışmalar neticesinde daha önce görme engelli vatandaşlar için hayata geçirilen engelsiz CİME uygulaması şimdi de işitme ve konuşma engelli vatandaşlarımız için güncellenmiştir. Herkesinde bulunan kurumlarımızın personel durumu Sayın valim. Jandarma acil birimden 6 personel, itfaiye acil birimden 8, orman yangını acil birimden 5, ambulans acil birimden 43, polis acil birimi 12, afet acil birimi 17, uç birim olarak hizmet veriyor. Toplam 91 personel görev yapmaktadır. Yıl içerisinde Sayın Valim, e, Ertan Sürü'nün bahsettiği gibi bizim çağrı karşılığı personelimiz tarafından 31 Ağustos 2022 bir Ocak ile tarih itibariyle 282.832 çağrı elemiş bir defa. Yani bunlar bu çağrılar gerçek çağrılar değil elemiş. Geriye kalan 205.876 çağrıdan e, ambulans acil için 98.575 çağrı, polis acil için 87.150 çağrı, jandarma acil 11.293, itfaiye acil 6.325, orman yangın acil 1965, Afak acil ise 567. Toplam totelde 488 bin 708 çağrı düşmüştür. Bizim aynı zamanda çağrı karşılığının ilk görevi asıl çağrıları vermek, vermektir. Ee, kırmızı renkte de görüldüğü gibi 282 bin tane çağrının yükünü yani emniyet, itfaiye, afak, orman, sağlık gibi çağrıların bizim personelimiz süzmüş, elemiş, gerçek çağrılar aktarmıştır. Sayın Ali, e, asıl çağrı oranına baktığımız zaman 2021 yılında %28 nokta asıl çağrıydı. 2022 yılına geçtiğimizde çağrı oranımız, asıl çağrı oranı %32.52, Türkiye ortalaması 31.90. Yani Türkiye ortalamasının üzerinde. Bu da bizim katkı yapmış olduğumuz tanıtımlar, sosyal medya bir de vatandaşlarımızın bir yıldan beri bu tür şeye alışmış olmalarından kaynaklanıyor. 112 adet çağrı merkezine asılsız ihbarla bulunan ve gereksiz meşgul eden kişilere bu yıl itibariyle 561 TL idari para cezası uygulamakta da sayı var. Derin sabırla dinlediğiniz için şükranlar diliyorum sayı varım. Soru soran varsa alabilirim.